Selam aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Pudra rengi bir yazmam var arkadaşlar. Çok güzel bir model üzerine yaptım arkadaşlar. Beyaz ve pudra rengi iple. Çok kolay bir model. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Evet, hemen modelin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlıyoruz. Öncelikle ben ara zülafalarını 5 tane yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve zülafamın içine geri dönüyorum. Ve aynı zülafanın içine 4 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, ve 4 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarını 6 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ara zülafalarını yaptım. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum. Ve arada 5 tane zülafamız kalıyor arkadaşlar. Hemen 4 tane daha pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha pırpırımızı yaptık. Tekrar ara zülafalarını 6 tane yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha ara zülafalarımı yaptım. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Diğer ipimi de alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer ipimi de aldım. Hemen baştaki pırpırımıza atıyoruz. Bu ara ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Böyle tekrar diğerlerine atıyorum. Tekrar geri dönüyorum zülafalarıma. Ve son zülafanın içine 3 tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık. Evet, böyle tekrar diğerini atıyorum. Aradaki ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Böyle tekrar diğerlerine atıyorum. Tekrar geri dönüyorum.
Ve aynı yere 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane daha yaptım pırpırımızı ve bu ipimizi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi aldım. Aradaki ipe, bol bırakılan ipe ipimi bağlıyorum. Ve aynı yere 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık ve bu ipimizi kesiyoruz. Fazla olan ipimizi de. Ve tekrar diğerine bağlıyorum.
Ve aynı şekilde burada da 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane daha pırpırımızı yaptık. Buradaki ipimi de kestim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Çok güzel bir model, basit bir model arkadaşlar. 2 günde bitirilecek bir model. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.